Ekrem İmamoğlu'nun Silivri cezaevinde bir ziyaretçisi vardı bugün. Grup Başkan Vekili, CHP Grup Başkan Vekili Gökhan Günaydın. Onunla oturdu, vakit geçirdi ve de izlenimlerini paylaşacak şimdi bizlerle. Sayın Günaydın, merhabalar.
Merhabalar Ece Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Saraçhane'yi görüyorsunuz. Dün de böyleydi, bugün de böyle. Aslında kendisi içeride Silivri cezaevinde ama iradesi dışarıda görünüyor, değil mi?
Evet, aynen öyle. Tabii çarşamba gecesinden bu yana 5 gece her seferinde daha fazla artan kalabalıklarla dolu Saraçhane. Yani orası tarihi yarımada bölgesi, herkes bilir. Erişim yollarının tamamını kapattılar. Atatürk Köprüsü ve ona ulaşan yollar da kapalıydı. Yani ben en son dün gece biraz görece geç sayılabilecek bir saatte araçla girmeye çalıştım. Atatürk Köprüsü'nü geçtikten sonra ilerlemem mümkün olmadı. Aracı bir yere bıraktım ve ben de yürüdüm. Yüz binler oraya yürüyerek ulaşıyorlar ve hiç kimse engelleyemiyor. Bunu bir önemli not olarak bırakayım. Bu akşamın bir başka özelliği daha var. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin çaprazında Şehzadebaşı Camii ve Haziresi var. İstanbul'da bulunan bütün camileri İstanbul Büyükşehir Belediyesi temizliyor. Sadece temizlemiyor, aynı zamanda onların bakım ve onarımı ile de uğraşıyor. İBB mirasının işi de bu. Şehzadebaşı Camii de en önem verdiğimiz camilerden bir tanesi. Şimdi orada polisten kaçan bazı çocukların mezarları, mezar taşlarından bir iki tanesinin düşmesine neden olması nedeniyle bunu fırsat bilip bir provokasyon girişimi var. İşte orada iftar açacağız, orada şunu yapacağız, bunu yapacağız. Ya iftar açılsın. Zaten bizim göstericilerimiz protesto mitingine gelenler için de iftar yemeği veriliyor. Ama bu iki topluluğu bir araya getirmeye yönelik herhangi bir girişimin dikkatle tarafımızdan takip edildiğinin bilinmesini isterim. Bugün hem Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri olarak hem il başkanımız hem de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bürokratları Sayın Vali ile ve Emniyet Müdürü ile beraber alanı dolaştılar. Gerekli önlemler alındı. Ben bu önlemlerin mitingin başlangıcından sonuna kadar gevşetilmeden devam edilmesi gerektiğini söylüyorum. Memleketin evlatları bir araya birbirlerine düşmesinler.
Evet.
Farklı görüşler olabilir ancak bunları uygarca ifade edebilmek son derece önemlidir.
Şimdi Ekrem İmamoğlu içeride daha çok çalışacağım gibi bir mesaj yolladı. Siz bugün onunla görüştünüz.
Evet.
Morali nasıl, motivasyonu nasıl? Gerçekten daha çok çalışmaya başladı mı içeride?
<laughs> Ece Hanım, gerçekten hiç sürpriz gelmedi bana. Çünkü uzun zamandır tanışıyoruz. Yani yıllardır Türkiye'nin her tarafında toplantılar düzenleriz beraber. Daha kalabalık toplantılar, baş başa toplantılar. Ekrem İmamoğlu onlardan hangisindeyse Bugün Silivri'de de öyle bir toplantı yaptık. Yani ikimizin önünde de kalem kağıt. O aklındaki notları bana iletti. Ben aklımdaki notları ona ilettim. Son derece morali yerinde, dirençli, her zamanki sevgi gözüyle, kuşatıcılığıyla etrafı sarmalıyor. Ve şunu söylüyor. Beni burada hiç kimse geriletemez. Ben uğradığım haksızlıkların farkındayım. Bunların nedenlerini biliyorum. Onlar bir avuç insan. O bir avuç insanın kötülükleriyle hiç kimse kalbini kötüleştirmesin. Biz memlekete sevgi duygusuyla birleştirerek bakmaya devam edeceğiz. Hatta burada şunu söylüyor. Tabii çok memnun oluyor milletin kendisine sahip çıkmasından. 14,5 milyon oy almaktan büyük gurur duyuyor ve bana dedi ki sen nasıl değerlendiriyorsun? Ya dedim yani biz sandıklarımızı kurduk ama CHP'nin kurduğu sandık hem sayısı sınırlı hem yerlerini kendi üyemize rahatlıkla iletebildik ama yurttaşa bunların dayanışma sandıklarının yerini bu kadar etkinlikle iletemedik. Ama bütün bunlara rağmen vatandaş geldi, o sandıkları buldu ve hani 1-2 günlük organizasyonla 14,5 milyon oy kullandı. Sen bunu 2 ile çarp. Yani dolayısıyla tablo gerçekten böyledir. Bununla gurur duyuyor ve bir taraftan da şunu söylüyor. Saraçhane çok güzel, Türkiye'nin bütün meydanları çok güzel ama Cumhuriyet Halk Partisi başta olmak üzere orası herhangi bir partinin bayrağıyla sahiplenilebilecek bir yer değil. Orada yalnızca Türk bayrakları olmalıdır. Gelen giden kamu malına zarar vermeden, birbirine zarar vermeden büyük bir olgunluk içerisinde protestosunu yapmalıdır. Biz bir dönemi kapatıp bir dönemi açacağız. Bunu şiddetle değil sevgiyle yapacağız. Dolayısıyla herkese mesajım budur. Özellikle senin sözcüklerin ve ağzınla benim mesajım olarak iletilmesini rica ediyorum dedi. Ben de bu görevimi yerine getirmeye çalışıyorum Ece Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Günaydın. Yayınımıza katıldığınız için, bunları ilettiğiniz için sağ olunuz, kolay gelsin diyeyim bir kez daha.
İyi yayınlar efendim. Sağ olun.
Sağ olun.
Hoşçakalın.